Aç değilim Halide.
Ama dün de hiçbir şey yememiştiniz. Etkilendiniz tabii siz de. Hey gidi hey, Allah biliyor ya. Çok takışırdık ama iyi insandı Salih Efendi. Kızları gibi değildi.
Tamam istemiyorum dedim. Hadi kahvemi bırak git.
Gülfem Sipahi!
Gülru delirdin mi sen? Delirdin mi? Nasıl bir üslup bu?
Söyle, sen mi yaptın? O fotoğrafları ne yaptın?
Fotoğraflar. Ha, şu fotoğraflar. Ne sorduğunu anlayamadım ama.
Cevap ver bana.
Sanırım fotoğrafları babanla paylaşıp paylaşmadığımı soruyorsun. Ömer'den sonra yeni bir günah keçisi mi arıyorsun Gülru?
Cevap ver dedim!
Hayır. Fotoğrafları babanla paylaşmadım.
Eğer babamın ölümüne de imzanı attıysan kork benden Gülfem Sipahi. İlk kez. Gerçekten kork benden.
Gülru? Gülru?
Cihan. Gitme. Gitme canım, sinirleri laçka. Buhran geçiriyor canım. Gitme.
Tamam.
Bırak da biraz acısını yaşasın ha? Halide, Cihan'ı odasına çıkarır mısın lütfen?
Gülfem Hanım. Cihan Bey sakinleşti. Kitabını okuyor.
İyi. Ben de atölyeye geçiyorum. Gülru'yu görmek isterse mutlaka bir mazeret bul. Sakın gönderme.
O terbiyesiz kız sizinle böyle konuştuğu için...
Git paltomu getir. Çıkıyorum dedim ben sana.
Yani nasıl bir üslupsa... Bu köşkte şimdiye kadar böyle terbiyesizlik, böyle küstahlık görmedim.
Fotoğraf fotoğraf diye neyin hesabını soruyorsa sizden ben onun cezasını vereceğim.
Ha sen vereceksin cezasını öyle mi? Bir işe yarıyormuşsun gibi bık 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 konuşup duruyorsun. Sen kimsin ki benim sorunlarımı çözeceksin? Konuşmaktan başka bir işe yarıyor musun sen? Ah, al bak telefonum çalıyor. Bir işe yaramak istiyorsan git telefonumu getir. Ver. Ay bir sen eksiktin Duygu, bir sen eksiktin. Ay, benim bu duygudan da bebeğinden de kurtulmam lazım. Kurtulmam lazım. Benim bu duygudan da bebeğinden de kurtulmam lazım. Kurtulmam lazım.